Düşünsenize, insanlık tarihindeki en eski teknolojilerden biri bugün modern sağlık sorunlarımızın çözümü olabilir. Fermantasyon binlerce yıl önce keşfedilmiş olmasına rağmen günümüzde yeniden keşfediliyor ve bilim bize bunun ne kadar önemli olduğunu gösteriyor.
Bu gerçekten ilginç bir bakış açısı. Peki fermantasyonun bu kadar özel olmasının nedeni nedir?
Bakın, fermantasyon sadece gıdaları korumakla kalmıyor. Atalarımız yiyecekleri tuzla kaplayıp kurutarak veya salamura yaparak hem lezzetlerini artırmış hem de besin değerlerini yükseltmişler. Bu, insanlık tarihindeki en önemli buluşlardan biri.
Ve bildiğim kadarıyla sadece tuzla da sınırlı değil, öyle değil mi? Şekerle yapılan fermantasyon da var.
Kesinlikle öyle. Mesela sirke, bu muhteşem fermente ürün meyve sularının doğal dönüşümüyle ortaya çıkmış. Şekerin bakteriler tarafından önce alkole, sonra organik asitlere dönüşmesi inanılmaz bir süreç.
Sirkenin kullanım alanları da oldukça geniş. Yani sadece mutfakta değil, tıbbi amaçlarla da kullanılıyormuş, değil mi?
Evet, antik çağlarda insanlar sirkeyi yaraları temizlemekten ameliyatlara kadar pek çok alanda kullanmış. Sirkenin içindeki asetik asit bakterileri o kadar güçlü ki zararlı bakterilerin üremesini engelliyor.
Modern temizlik ürünleriyle karşılaştırıldığında çok önemli bir farkı var sanırım. Çamaşır suyu gibi kimyasallar tüm bakterileri öldürürken sirke seçici davranıyor.
Tam da bu noktaya değinmek istiyordum. Bakterilerin hepsi zararlı değil. Probiyotikler gibi yararlı bakteriler yaşamın sürdürülmesi için çok önemli. Sanayi devriminden sonra bu dengeyi unuttuk.
Oh, yani endüstriyel üretimle birlikte geleneksel fermantasyon tekniklerinden uzaklaştık.
Evet ve bunun sonuçları oldukça ciddi. İşlenmiş gıdalar besin değerlerini kaybediyor, adeta ölü gıdalar haline geliyor. Araştırmalar gösteriyor ki işlenmiş gıda tüketiminin artmasıyla kronik hastalıkların görülme sıklığı da artıyor.
Peki modern bilim bu konuda ne diyor? Fermente gıdaların sağlık üzerindeki etkileri kanıtlanmış mı?
Kesinlikle. Son yapılan araştırmalar fermente gıdaların bağışıklık sistemini güçlendirdiğini, sindirim sistemini düzenlediğini ve hatta bazı kronik hastalıkların önlenmesinde rol oynadığını gösteriyor.
Hı hı. Bu bilgiler ışığında geleneksel yöntemlere geri dönüş başlamış gibi görünüyor.
Evet, insanlar artık evde yoğurt, kefir, turşu yapmaya başladı. Bu dönüş aslında çok anlamlı çünkü modern zamanların getirdiği bazı sağlık sorunlarının çözümü atalarımızın binlerce yıl önce keşfettiği bu yöntemlerde saklı olabilir.
Yani aslında ilerleme adına vazgeçtiğimiz bu geleneksel yöntemlere geri dönmek, gerçek anlamda ileriye gitmek olabilir.
Kesinlikle öyle.
Ve şu anda dünya çapında bir fermantasyon rönesansı yaşanıyor. Geleneksel tekniklerle modern bilimin birleşmesi, geleceğin sürdürülebilir gıda sistemleri için umut verici bir yol gösteriyor.
Fermantasyon sadece bir gıda koruma tekniği değil, aynı zamanda sağlıklı bir yaşam biçimi ve gelecek için bir umut ışığı gibi görünüyor.
Evet ve belki de en önemlisi bu kadim bilgeliği modern dünyaya uyarlayarak daha sağlıklı bir gelecek inşa edebiliriz. Fermantasyon, geçmişten geleceğe uzanan bir köprü gibi.